Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşe'nin bir günü vlog çekeceğiz. Derseniz hemen geçelim. Ayşe. Ayşe. Hadi uyan. Ayşe. Hadi hadi uyan. Hadi gel.
O elindeki ne? O ne be?
Bugün vlog çekiyoruz. Senin bir gününü çekeceğiz bugün.
Hmm, tamam. Ben o zaman elimi yüzümü yıkayayım.
Hadi o zaman.
Tamam.
Ayşe'nin suratına bak.
Bir şey alınacak mı?
Bir şey mi alınacak? Ama bir yolla böyle odanı falan topla.
Tamam.
Hadi geç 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 geç.
Elimi yüzümü yıkayayım.
Evet arkadaşlar. Ayşe'nin günlük vlogu.
Burada arkadaşlar kıyafet bu. Çünkü şey e, dün akşam video çekmiştik. Kıyafetliymişim. Bu da limon. <laughs>
Limonlu.
Ne alacak abi? Dur yatağı toplayayım sonra dersin bana.
Süt alacaksın.
Evet.
Bu kadar.
Ha bu kadar mı? Bakkala gideceğim yani yine.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bugün Ayşe'nin bir gününü çekiyoruz.
Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ee, günlük vloglar her hafta iki gün çekeceğiz yani.
Evet evet. Evet.
Haftada iki gün çekeceğiz.
Evet. Desteklerinizi bekliyorum. Siz biliriz, bizi seviyorsunuzdur.
Ha, ay.
Oy. Yamuk oldu.
Tamam Ayşe.
Heh, tamam.
Heh.
Ah, tamam ekmek alayım. Dur. Para verecektim. Dur ben parayı alayım.
Parayı al gel o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi parayı aldı.
Evet.
Ayşe bir tane süt alacaksın.
Tam poşet ver bana sen. Bir daha poşete para vermeyeyim. Değil mi?
Gerek yok ya.
Tamam.
Elinde tutarsan hemen zaten şurası. Evet arkadaşlar. Ayşe'yi uğurluyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz. Hah arkadaşlar Ayşe de geldi.
Hoş geldin Ayşe. Geç.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar.
Ben sütümü doldurup geliyorum. Sen de arkadaşları limonlu azıcık tanıt.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, kuşumuzun adı Limon. Kendisi bir muhabbet kuşu. Şöyle göstereyim. Babacığım. Gördüğünüz gibi sallanıyor kendisi. Şöyle göstereyim size. Limonun kafesi de böyle.
Ben doldurdum.
Evet arkadaşlar. Ayşe sütünü doldurmuş. Hemen dolabına koydu. Şimdi beraber televizyon izleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Ayşe'nin günlük her sabah izlediği
Bu arada arkadaşlar biz ben e, kahvaltı yapmadan önce süt içerim.
film.
Kahvaltımızı şu an çekmiyoruz. E, canınız çekmesin diye. Hani şu an saat erken ya. Siz yapmış olabilirsiniz.
O zaman Ayşe çizgi filmini izlesin. Biz de devam edelim. Baş. Evet arkadaşlar, Ayşe sütünü bitirdi. Hadi. Şimdi onu mutfağa koyalım. Ayşe bardağını da koydu.
Limonu. Limon sever bir peşinde.
Şimdi ağzını yıkıyor arkadaşlar.
Elimizi yıkayayım, dışarıdan geldim. Değil mi?
Evet arkadaşlar, Ayşe'nin sabahki rutini buydu.
Ama biraz daha işim var benim abicim. Şimdi ben arkadaşlara bir şeyler daha göstereceğim.
Buyur o zaman Ayşe.
Şimdi bugün bu kadar tabii ki de değil. Size e, şey...
Kendi makyaj setin mi vardı? Onu mu göstereceksin?
Hayır. Kapanışı bunu da yapacağım.
Aa evet, biraz şarkı söyleyelim.
Evet.
Hadi o zaman.
The Bluetooth device is ready to pair.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi size değişik sesimle geliyorum.
Evet.
Arkadaşlar.
Ver bakayım, ben de deneyeyim.
Tamam.
Arkadaşlar, bugün Ayşe ile birlikte vlog çekiyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar, oyuna ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bye. İyi sağlıkça kalın. Unuttum onu. Bye.